Çatışmak mı istiyorsun Memati? Muro'nun bütün mekanlarını basıyoruz.
Daha ne duruyorsun Abdülhey? Yürü.
Memati, Abdülhey'in işi var.
Temizlik zamanı. Sen Zafer'in kafasına sıkacaksın. Sabaha Polat kalmayacak. İki ekibin de başında sen olacaksın.
Seninle görüşmem lazım Zafer. Şimdi.
Hayırdır Abdülhey? Niye çağırdın?
O çağırmadı, ben çağırdım. Seni öldürmek isteseydim Abdülhey daha önce kafana sıkardı.
Neden öldürmedin?
Sadece bir tek sebepten. Tepedeki Vural mı, başkan da bu işin içinde mi öğrenmek için.
Biz artık en tepede sizi görmek istiyoruz. Türk istihbaratının bizimle tam uyum içinde çalışması lazım.
Bu bölgede Amerika'nın başarısı bizim başarımızdır.
Efendim abi, Muro'nun mekanına varmışlar abi. Bizi bekliyorlar.
Nedir durum Memati?
Hakan içeride.
Hakan'ın ne işi var?
Silah alıyordur.
Yeter ulan. Biz saklandıkça bu adam bizim üzerimize üzerimize geliyor. Bu gece barakasına gireceğiz, yakacağız, çıkacağız.
Senin ne işin var burada Ahu?
Hoş bulduk.
Sarın lan etrafı.